Hanımlar hepinize selamlar. Yine Ceremony'den son derece tarz, son derece şık, birinci sınıf kalite bir tunik modeliyle geldim. Boy uzunluğum nedir Arifeciğim?
80 santim.
80 santim boy uzunluğum var. Önünde özenle işlenmiş şahane şöyle taş işlemelerim var. Birinci sınıf kalitedir ürünümüz. Likralı esnek scuba krep kumaştır. Arkadan da modelimi göstereyim. Bol basic bir ürün. 1, 2, 3 beden şeklinde. Üzerindeki bir beden 38'den 50 bedene kadar rahatlıkla tercih edebilirsiniz. Biz şahane bir pantolonla kombinledik. Pantolonumuzu ayrı olarak tanıtacağız çok yakında. Ayrı olarak satıştadır. Sipariş için WhatsApp'tan veya DM'den bekliyorum.